Baksana lan. Bak buradan ısırmış. Buradan ısırmış. O üç dört tane diş göçürmüş.
Vural, ne söylemek istersin kanka?
Çok kötü bir durum. Ama iyileştireceğiz.
Şunun tatlılığına baksana ya.
Senin ağzını yerin senin. Abucasının gülü. Baksana be kan lan.
Ya.
Eee.
Görüyor musun? Beni görüyor musun? Beni görüyor musun? Bıçak verse pompa.
Makas var.
O bıçak Makasla kes. Kes. Ke evet, küflü makasla kestim. Şöyle bakayım, şöyle katlayayım.
Kat yapma dolu öyle.
Dur oğlum. Dur oğlum dur. Dur kızım. Erkek miydi bu? Erkek.
Erkek erkek. Aşık kaydı.
Hava da bozdu.
Görüş var yok.
Ulan var ya, bu böyle kalsaydı var ya.
Bir tane şey sar, sargı bandı vardı.
Islandı.
Mehmet abi nerede?
O bitti dedi.
Mehmet mi? Ne gibi?
Bitti.
Sargı bandı vardı orada niye?
Niye biliyorsun?
Bu ne abi?
Canım kardeşim.
Başı efendim canım. Elini çeksen bir. Elini çeksen bir.
Amına kodum pantolonum. Amına kodum.
Şöyle kafasına hadi geçiyor.
Sansar mı da oğlum dolayı sansar bunu lo.
Dalamaz mı? Eşek kadar ola. Fatih bırak işsiz gidelim bak. Ulan da dur. Takılsın bunlar. İçiyor lan.
İçiyor içiyor.
Canım. Sütü bulup da bizi içemiyor. Yavaş yapın da gideyim de. Ben şu dananın şişesine yapacağım. İç canım.